Herkese selam dostlarım, ben Manyak İkili. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım dostlarım. Ee, dostlarım bugünkü videomuz e, size Free Fire'da kıyafet hilesini göstereceğim. Ee, yani önceki videoda iyi alınmamıştı, yeni, yeniden çektim. Ee, bak Play Store'a giriyorsunuz, oraya Skin Tools Pro yazıyorsunuz. Bak bu uygulama, işte bu uygulamanı indiriyorsunuz. Bak ben indirdim, şimdi açacağım. Ee, bu arada dostlarım bu videonu ben çekmedim. Yani Adem kankam çekti. O bana yolladı bu videonu. Ee, bakın burada ben bu dosyanı indiriyorsunuz. Download. Bak o indirdikten sonra iniyor. İndirdikten sonra oğlum reklam çıkıyor. Tamam bak aktive et var. Orada vuruyorsunuz. D K diye vuruyorsunuz. Geri başlıyorsunuz. Bak bir de Free Fire gidiyorsunuz. Beyler bak Free Fire giriyorsunuz. Dikkat izleyin, sonra abi olmadı falan filan falan demeyin yani. Beyler bu arada bir saniyesini ayırıp kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir yorumla yorum yazın yani. Birbirinizin yorumlarını beğenin. Hani e, keşfette olalım yani. Bak e, saç kuşandım, bak görüyor musunuz beyler? Ben başka bir şey kuşanıyor, o başka bir şey alınıyor. Bakın. Şimdi kanunsuz da var burada. Bu arada kanunsuz da var. Oğlum bunların hepsi boş. Boş bunlar boş. Kanunsuz göstereceğim. Bekleyin birazdan. Beyler bir saniyenizi ayırıp kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, abonemiz çok düşük. Yani biraz da abone kasalım yani. Beyler elimden geldiği kadar size hızlı hızlı video atacağım. Siz de kanala abone olup like atın ya. Bir like bize, bir abone bize çok görmeyin. Oğlum bak bu Joker hani güzel yani bence. Oğlum bak kanunsuz bu kırmızı kanunsuz. Ha şimdi anladım, bak görüyor musunuz? Bu kanunsuz. Beyler e, bu arada biz kanalı iki kişi idare Beyler bu arada biz kanalı iki kişi idare ediyoruz. Hani kanal yalnızca benim değil, kanal Adem ve Adem'le benim. Oğlum bakın. Gördüğünüz böyle kanunsuz. Beyler videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.